Eng, dar, samimi, yakın. Entfernt, uzak. Die Entfernung, uzaklık, mesafe. Entlassen, kovmak, salıvermek, tahliye etmek. Entscheiden. Karar vermek. Entsprechend. Uygun Der Entwurf. Plan, das Die Entzündung. Iltihop. Die Erdbeere. Chilik. Die Erde. yeryüzü dünya die erfahrung deneyim tecrübe erfolgreich başarılı erforderlich gerekli erfüllen yerine getirmek erhöhen yükseltmek die erinnerung hafıza hatıra anı erkennen tanımak anlamak algılamak die erklärung açıklama beyan demek die ernährung Beslenme besin. E er öffnen. Açmak. Die Eröffnung. Açılış. Der Ersatz. Yedek bedel tazminat. Erschöpft. Yorgun, bitkin erschrecken korkutmak korkmak ürkmek der ertrag kazanç verim ürün erwachsene yetişkin erwerben edinmek elde etmek kazanmak erzählen anlatmak erzeugen üretmek yapmak erziehen yetiştirmek eğitmek ewig sonsuz ebedi ezeli die existenz varoluş varlık geçim der Experte. Uzman, bilir kişi, expert. Extra. Özel, ayrı, ayrıca. Extrem. Aşırı. Die Einstellung. Görüş, düşünce, işe alma. Eintragen. Jasmak Die Eintrittskarte. Jirischkarte. Der Einwanderer. Göçmen, Der Einzelhandel. Perakande. Die Einzelheit. Ayrıntı. Eklig. İhrenç. Elektrisch. Elektrikli, elektriksal, Die Empfehlung. Tavsiye, salık. Das Endspiel. Final. Die Endstation. Son durak. Di enerji. Enerji. Der enkel. Torun. Enorm. Kocaman, muazzam, harika. Entdecken. Keşfetmek, ortaya çıkarmak entfernen uzaklaşırmak silmek yok etmek entführen kaçırmak entkommen kaçmak kurtulmak entschlossen azimli kararlı entsetzlich korkunç dehşetli Die Entspannung Gevşeme yumuşama rahatlama Die Epidemie Salgın hastalık epidemi Der Erbe Mirasçı Das Erdbeben Deprem das Erdgeschoss, Seminarte, das Erdöl, Petrol, erforschen, erarztürmak, erfreulich, sevindirici, ergänzen tamamlamak, eklemek, ilave etmek. Erheblich. Oldukça çok büyük ölçüde. Erkälten. Üşütmek, soğuk almak. Die Erlaubnis. İzin. Erleben. Yaşamak, görmek. Erledigt. Bitmiş, Jorgun, Perischan. Die Ermahnung. Uyarı, Öt. Die Ermäßigung. Indirim. Die Ermittlung. Sorushturma. Ermuntern. cesaretlendirmek Erneren. beslemek erneut yeniden ernsthaft ciddi die ernte hasat ürün erscheinen görünmek erschießen vurarak öldürmek erträglich katlanılabilir çekilir das erzeugnis ürün evangelisch protestan evangelik Das Experiment. Dene. Explodieren. Patlamak. Die Explosion. Patlama. Eventuell. Muhtemel. Olan. Der Export. İhracat fahren Taşıtla gitmek. Der Fahrer Sürücü Die Fahrkarte Bilet Das Fahrrad Bisiklet Fallen Düşmek Falsch, Yanlış, ters, Die Die Familie. Die Die Farbe. Renk, Fast Fast. Hemen, hemen, neredeyse. Der Fehler. hata, yanlışlık, kusur. Feyen. Kutlamak, tebrik etmek. Das Fenster. Pencere. Das Fernsehen. Televizyon.